Olabilir. Su girerse sıcak su. Yani yani onu da söyledik, onu da söyledik. Yani şu bir şey girse aşağıdaki suyu soğutabilir. Sıcak suya da gecikmiyor. Bir şekilde de dizayn etmişler.
Erciyes Kayak Merkezimiz dünya standartlarında e, projelendirilen ve hayata geçirilen önemli bir merkez. Biz sadece kış turizmine yönelik üç dört aylık bir sürenin ötesinde termalle ilgili çalışmalar yapmak suretiyle burayı on iki aya yayan bir yaklaşım içerisinde turizmin ve insanların hizmetine sunma yönünde gayretlerimizi sürdürüyoruz. Termal e, boyutlu çalışmalara e, önem verdiğimizi hatırlatmak istiyorum. Yüksek İrtifa Merkezi de yine diğer projemiz olarak on iki aya yayma anlamında önem arz ediyor. Sürekli üzerine eklentiyle yol aldığımızı ifade etmek istiyorum. Genici firmamızın deneyimiyle, samimiyetiyle, iyi niyetiyle e, işi sürdürdüğünü burada görmekten e, keyif alıyoruz. Ekibimizi tebrik ediyoruz.
Koyuncu meracıların.